Bayramlaşmak kültürümüzün en güzel parçalarından biridir. Bizler de bayram öncesi dolu dolu geçirdiğimiz bu haftada ulaşabildiğimiz herkesle kucaklaştık, selamlaştık, bayramlaştık. Recklinghausen'da Mega Markt'ı da unutmadık. Müşterileriyle doyumsuz sohbetlere yelken açıp gönüllerinden geçen o güzel bayram mesajlarını aldık.
İyi misin?
Evet, iyi, sağ ol.
Niye öyle baktın böyle yandan yandan bakıyorsun bana ya?
Yo, öyle bakışım öyledir belki.
Öyle mi?
Evet. <laughs> İyilik Allah'a şükür.
Ne yaparsın, iyi misin? Sen Trabzonlu musun?
Yok, Zonguldaklı.
Zonguldak'ın neresindensin?
Çatalağzı.
Çatalağzı.
Evet.
Gidip geliyor mu?
Her sene gidiyoruz Allah'a şükür.
Her sene.
Evet.
İyi, maşallah. Geçen sene başka yerdeydin herhalde sen.
Yok, Zonguldak'taydım.
Yok abi, görmedim seni Çatalca'da. E ben de oralıyım.
Ya görmüş. Evet.
E tabii. Neredeydin sen? Söyle, doğru söyle.
Tanımıyorum ben seni.
Tanımıyor musun beni?
Yok.
<laughs>
<laughs>
Laf arasında da sırf alışveriş için uzaklardan geldiğini söylüyor. Aşmış da gelmiş o yolları.
Peki. Burada mı oturuyoruz?
Ben Oberhausen'dan geliyorum da tanıdık burada olduğu için kasap.
Sen Oberhausen'dan buraya gelip alışveriş mi yapıyorsun?
Evet.
Niye Oberhausen'da market yok mu mübarek?
Yok, e, burası akraba olduğu için bu yanına geliyoruz her zaman.
Ha. Hem akrabayı ziyaret edeyim diyorsun.
Sağ ol.
Hem de alışverişimi yapayım Oberhausen'a gideyim diyorsun.
Evet, doğru.
otuz kilometreden geldin yani.
otuz beş ya.
otuz beş.
Evet.
Ha, doğru söylemişim değil mi?
Evet, evet doğru.
Marketimiz güzel mi? Beğeniyor musun?
Ha, market çok güzel. Her zaman alışverişe geliyoruz hanımla. Bazı bugün telefon açtı, şunu al, bunu al.
Patron sana listeyi verdi, sen de alışverişe geldin.
E, erkek olarak biz böyle şeyleri bilemiyoruz tabii.
Nasıl bilemezsin? E bakacağım bakayım evde ne eksik var ne yok.
Bir türlü
Niye her şeyleri yengeye bırakıyorsun?
ya tamam, tamam yumurta eksik onu alıyorum. Başka bir şey yani beceremiyoruz yani.
Başka bir şey bilmiyor. Beceremiyor. Vay haline o zaman.
Evet, evet. Evet.
Yengeme dua et.
Tabii.
Allah uzun ömür versin ona vallahi. Yoksa perişan olursun vallahi.
Evet, evet. Allah uzun ömür versin.
Teşekkür ediyorum.
Evet. Ben akrabalarım var işte, halam var.
Var mı Zonguldak'ta kimseler? E hadi bayramdayız.
Ee, babam, Müslüman alemin herkese bayramı kutlu olsun.
Hadi bir halana bir bayram mesajı ver. Olsun mu?
Evet, olsun tabii.
Peki, teşekkür ediyorum. Maksat muhabbet olsun mu?
Yani, tabii illaki muhabbet illaki olsun.
Değil mi?
Tabii illaki.
Muhabbetsiz olmaz yani.
Olmaz. Zaten televizyonsuz, muhabbetsiz hiçbir şey olmaz.
Heh? Her zaman olmaz yani.
Dizisiz hiçbir şey.
Bensiz hiç olmaz zaten.
Zaten illaki sizsiz zaten olmaz.
Değil mi? Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Hem alışverişte hem muhabbette geldim diyen beyefendi acaba bizi mi takip etmiş?
Bu Sivas'ta, bu Sivaslı kasap ne anlar bu işlerden, kurban olayım.
Ben zaten öbürüne bakıyorum. Ya. Bizim Zongul Zonguldaklı hallediyor.
Öyle mi diyorsun? <laughs> Ya sen var ya, damarına bastım ha vallahi ya.
Zonguldaklı hallediyor.
<laughs> Vallahi billahi. Kusura bakma baba ya. Sen şimdi Zonguldak.
Yok ya.
Abi Sivaslılar kasap çıkar zaten. Sivas'tan kasap çıkar. Yani bunlar doğudan geliyor. Bunlar etle uğraşıyor mübarek. Zonguldaklar ne anlar kasaptan?
Olmaz mı ya?
Ey Allah Allah.
Evet, orada haklısın. Biz yemesini biliyoruz yani.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Elhamdülillah.
Nasılsın, iyi misin?
Size?
Alışverişe geldik. Sağ olasın.
Aynen aynen.
Her zaman burada mı alışveriş yaparız?
Genelde buradan alıyoruz. Kalite de güzel maşallah. Yani arkadaşlar hem sohbet yapıyoruz hem alışveriş yapıyoruz.
Evet, bayağı bir hizmetleri güzel. Bayağı da güzel şeyler yapıyorlar sağ olsunlar. Gerek güler yüzlülük, gerek günlük taze meyve sebzesiyle, kaliteli etiyle çok iyiler yani. Gerçekten.
Evet doğru. Maşallah ellerinden geldiği kadar hizmeti düzgün yapıyorlar. Şimdiye kadar gördüğüm her şeyde düzgün yani. Sorun yaşamadık Allah'a şükür.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun abi.
Olsun abi.
Muhabbet.
Eyvallah.
Muhabbet güzel oldu mu her şey güzelleşir.
Eyvallah, teşekkür ediyorum.
Çalışanlar da bayram için tam kadro işinin başında. Her birine mikrofon uzatıyoruz elbet.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Ne güzel çalışıyorsun, düzüyorsun reyonu.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Evet.
Ben de diyorum bu güzel reyonları kim düzüyor?
<chuckles> Evet, ben diziyorum.
Demek sen düzüyormuşsun. Peki nasıl gidiyor işlerimiz?
İyi, güzel, çok şükür.
Değil mi? Ramazan ayımızda da yoğun geçti herhalde.
Evet, güzel valla bereketli geldi Ramazan ayımız.
Değil mi? E ne güzel. Neresin sen?
Ben Zonguldaklıyım abi.
Sen de mi Zonguldaklısın?
Evet, ben Zonguldak.
Neresinden?
Çaycuma.
Çaycumalısın.
Evet.
Ya bayağı var burada Zonguldaklı.
Evet, <chuckles> yani.
Değil mi? Var mı Çaycuma'da kimseler?
Var, amcamlar var, abilerim var.
Hadi onlara buradan bir bayram mesajı ver.
Şimdiden ba- Ramazan bayramınızı kutluyorum amca, abi.
Heh, teşekkür ederim.
Selamlar.
Çok sağ ol. Sen ne yapıyorsun? Şengül ablanın kızısın değil mi sen? Gel yanıma bakayım. Sen nereliydin?
Kütahya.
Kütahyalısın. Neresinden? Tavşanlı deme şimdi.
Yok, Tavşanlı değil.
Ama Kütahya merkez diyelim o zaman.
Gediz.
Heh, var mı orada kimseler?
Amcam, halalarım.
Hı.
Hepinize hayırlı bayramlar. Öpüyorum sizleri.
Heh, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Zonguldak'ta ustamızın maşallahı var. Her şubeye yetişiyor.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyi misin?
Teşekkür ederiz.
Nasıl gidiyor işlerimiz? Seni bir Obazun'da görüyorum, bir burada görüyorum.
Allah'ımıza şükür iyi gidiyor. Biz ne diyelim, yedek kasap diyelim. Biz
Olur mu öyle şey canım, sen kasabın dibisin ya.
o bazında da marketimiz var. Oraya da kasap eksik olduğu için oraya yönleniyoruz.
Oraya görüyorsun.
Oraya
Ama sen nereye gidersen müşterini de kendinden götürüyorsun. Onu görmüş oldum.
aynen öyle.
Yani Obarazun'dan buraya gelmişler, senden et almaya gelmişler.
Bizim e, akrabamız sağ olsun, teşekkür ediyoruz ona.
Heh. Heh.
Her zaman bizi seçer.
Değil mi?
Kalite ama.
Sen kaliteli kasapsın sen, biliyorum yani. Zonguldaklısın ama demişimdir yani.
Aynen öyle.
Zonguldaklılar anlamaz ama sen bu işten anlarsın.
Allah'a şükür.
Yıllardan beri bu sektördesin yani, biliyorum. Marketimizin işleri nasıl?
Allah'a şükür güzel.
Sivaslı aran nasıl?
Sivaslımız da iyi.
İyi mi?
Arkadaşımız çok iyi birisi.
Değil mi?
Güzel.
Asıl kasap bunlar diyorum yani. Bunlar bu işten anlarlar.
Anlıyorlar.
Değil mi? Bir de Erzincanlılar anlar bu işten sanki.
Anlıyorlar, anlıyorlar. Aynen öyle. Bir de Erzincanlar anlar.
He, İrfan var burada, <laughs> İrfan. İrfan'ın ne yapıyor? İrfan nerelerde görünmüyor.
Ne yapsın? İrfan'ım şimdi e, o bazında markette.
O da derdi, onun sloganı var. Bir havada canlılar var, bir karada canlılar var, bir de Erzincanlılar var.
E, o havada bilmiyorum ki.
Sanki dünyada başka kimse yaşamıyor yani. Değil mi?
Onu ona sormak lazım.
Erzincanlılar için çok farklı.
Vallahi şimdi o iyi arkadaş.
İyi arkadaş.
İyi kasap.
Sen de iyi kasapsın.
Sağ olsun arkadaş.
Eyvallah.
Sağ ol.
Hayvanın hangi bölgesindeki et almak lazım?
Vallahi şu anda antrikot, yani normalde boyun eti de hayvanın boyunu güzel olur. İyi olur. Tabii antrikot başka olur. Biraz ama fiyatlı olur. Yani genellikle müşterilerimiz boyun eti seçiyor.
Çok teşekkür ediyorum.
Antrikotumuz daha iyi olur.
Zonguldak'a bir bayram mesajı ver.
Müşterilerine Zonguldak.
Tüm Müslüman alemin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah ne yıllara, bayramlara erdirmesine nasip etsin. Biz de teşekkür ederiz.
Maksat muhabbet olsun mu?
Maksat muhabbet olsun.
Olsun. Sevgili izleyenler, bunlarla muhabbet ettiğiniz zaman dikkat etmen lazım.
Yolunuz açık olsun.
Her tarafında bıçak var. Ne olur ne olmaz bunlar yani. Bunlar işte sağ solu belli olmaz. Kasap ya bunlar. Şaka yapıyorum.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum. Peki. Müsaade edersen bir de Sivaslı'yla muhabbet edeyim.
Görüşmeyeli Sivaslı ustamız da tecrübesine tecrübe katmış. Ramazan sonrası enfes köftelerin tadımı için sözleşiyoruz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
İyi misin?
İyi, çok şükür. Bu hafta sonu olduğu için yoğun geçiyor biraz böyle.
Değil mi? Bir yaramazlık yok.
Çok şükür yaramaz.
Et kesmeye devam.
Et kesiyoruz, tavuk, köfte hepsini yapıyoruz.
Değil mi?
Aynen öyle.
Bu Ramazan ayı bayramdan sonra geleceğim sana zaten, bir köftenin tadına bakacağız. Değil mi?
İnşallah gel. Ramazan'dan sonra gel, bayramdan sonra.
He. Peki.
Haftaya gel haftaya.
Haftaya geleyim ben haftaya.
Aynen. <laughs>
Sen bir köfte yap da Murat'la birlikte bir köftenin tadına bakalım.
Tamam.
Olur mu?
Sen gel yaparım.
Sen genelde Adana yapıyordun. Köfteyi bizim İrfan yapıyordu ama
O İrfan Usta gitti, artık ben yapıyorum onu da.
sen yapıyorsun.
Aynen.
Mekan sana ait.
Bura bize kaldı.
Değil mi?
<laughs>
Nasıl işlerimiz?
İyi çok şükür. Şimdi Ramazan dola- dolayı biraz şey geçiyor sakin de.
Ha.
Artık bundan sonra yoğunlaşıyor.
Yoğunlaşır işler.
Aynen.
Sivas'ta var mı kimseler?
Var akraba, anne baba var. Kardeşler hepsi orada, selamlar.
Hadi anneye, babaya, kardeşlere bundan bir şeyler söyle. Bayramlarını kutla, müşterilerinin.
Ee, anneye babaya, kardeşler hepsine selam söylüyorum burada. Bayramlar mübarek olsun.
Hı.
Hepsini seviyorum.
Maksat muhabbet olsun mu?
Maksat muhabbet olsun ya.
Olsun.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs>
Çok sağ olasın.
Bartın'ın organik lezzetlerinin hasretiyle alışverişte yakaladığımız hanımefendiye de mikrofon uzatıyoruz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alışverişe mi geldin?
Alışverişe geldim.
Ne yaptık? Ne alacağız? Bir sebzeden başladın herhalde.
Bilmiyorum, bakacağım. Sebzeden başladım.
Değil mi? Bayram, bayram alışverişi mi yapıyorsun?
Bayram alışverişi yapıyorum.
Evet, sebzeyi alacağız, meyveyi alacağız, et reyonuna gideceksin.
Evet.
Eksikleri alıp eve gideceksin.
Evet. <chuckles> Bayramda da çocuklarla bayram yapacağız inşallah.
Değil mi? Bayramda da çocuklarına bayram yapacaksın. Nerelisin?
Bartın.
Bartınlısın.
Hı.
Ha, bak bu sebzeler sizin oradan geliyor zaten. Garlar pazarından geliyor.
Olabilir.
Biliyorsun Garlar pazarını.
<chuckles> Biliyorum.
<laughs> Biliyorsun değil mi? Peki. Beğeniyor muyuz marketimizi?
İyi, güzel.
Değil mi?
Beğeniyorum. Hı.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı varsa söyle bana.
Yok yok, sıkıntı yok.
Yok değil mi?
İyi, hepsi güzel.
Peki Bartın'da var mı kimseler?
Kimseler, Bartın'da çok kimseler var. <chuckles> Akrabalar, anne, baba hepsi.
E anneye, babaya, akrabalara buradan bir bayram mesajı gönder. Bayramını kutla.
İyi, bütün akrabaların hepsini bayramını kutlarım.
Heh.
Hayırlı bayramlar diliyorum hepsine. Nice bayramlara tekrar ermek üzere.
Değil mi? Heh. Teşekkür ederim ablam.
Kasada Şengül Hanım da bizleri muhabbetle uğurluyor.
Şengül abla merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
İyiyiz, Allah'a şükürler olsun. Sizleri soralım.
Çok teşekkür ediyorum. Nasıl geçti Ramazan ayımız?
Çok güzel geçti.
Değil mi?
Çok güzel geçti, çok da kısaydı.
Kısa geldi geçti değil mi? Hiçbir şey anlamadık ya.
Anlamadım.
Mübarek geldi geçti.
Evet, aynen öyle.
Üzülüyor musun sanki sen?
Çok.
Vallahi bak. E sen Ramazan haricinde oruç tutabilirsin yani.
Ya inşallah Allah tutarım.
Vallahi bak.
Tutarım.
Takip edeceğim seni.
Tamam oldu.
Olur mu?
<laughs> Oldu.
Peki nasıl gidiyor? İşlerimiz nasıl gidiyor?
İşlerimiz yoğundu, çok yoğundu.
Devam ediyoruz. Peki senin müşteriler tanıyor zaten.
Hepsi tanıyorlar.
Zaten müşterilerle muhabbet ettiğimiz zaman gel Şengül ablaya gidiyoruz diyorlar.
Sürekli
Marketten alışverişi yaptık mı kasaya geliyoruz diyorlar.
aynen öyle.
Senden de memnunlarmış.
Hem sevdiklerine hem müşterilerine iyi bayramlar diliyor.
Hadi onlara bir bayram mesajı gönder.
Herkesin bayramı mübarek olsun şimdiden. Kutluyorum. Bayrama buyursunlar gelsinler. Türkiye'de ablam var, eniştem var. Onlara selam söylüyorum. Eltim var, görümcelerim var. Hepsine çok çok selamlar.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun. Bekleriz.
Teşekkür ediyorum.
Herkese de bekleriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.